Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Aşk Mantık İntikam dizisinin başrolünde yer alan güzeller güzeli oyuncumuz Burcu Özberk ve yakışıklı oyuncumuz İlhan Şen'in yepyeni görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu diziyi ve bu çifti çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.